Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte evde 24 saat kalma videosu çekeceğiz arkadaşımla. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar bu arada size tanıtayım. Burası bebek odası. Böyle bir zıplanımız var. Arabalar var. <laughs> Araba durmak için oturaklar var falan, masa var. Burada palyaço falan var. Şurada şeyler var. Evet arkadaşlar, Elif Begüm bütün sesiyle, bütün iğrenç sesiyle yine başladı. Evet arkadaşlar, burada da yemek yemek için bir alan var. Bunu ne anlamda bilmiyorum. Böyle masa var. Sonra şurada Hello Kitty şeyinden geliyorsunuz, alıyorsunuz, yiyorsunuz. Pandadan geliyorsunuz, alıyorsunuz, yiyorsunuz. Şurada fırından geliyorsunuz, alıyorsunuz, yiyorsunuz. Karnınızı doyuruyorsunuz. Evet, içecek var. İçelim. Evet. Cipsler falan aramıyoruz arkadaşlar ya. Sadece içecek alabiliyoruz ya. Of. Arkadaşlar meyveler var. Günah keçisi. <laughs> Evet arkadaşlar, burada pamuk şekeri var. Hemen o zaman yiyelim. Yiyoruz. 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 Evet bitti arkadaşlar. Şimdi üst kata geçmeyelim. Tuvalete bakalım. Buraya saçma sapan bir şey lazım. Sonra salon burası. Şöyle oturak falan var. Masanın üstüne çıkalım. Sehpanın üstüne. Evet arkadaşlar, burada oturuyorsunuz. Telefon, televizyon izliyorsunuz. Rahatlıyorsunuz. Telefona bakıyorsunuz. Kitap okuyorsunuz. <laughs> Şurada bir anda puflar var bir tane. Puflar, evet, kamera gibi izliyoruz Elif Begüm'ü. Gelme. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi saçını tarıyor sanki kuaför. Evet, odasıymış gibi rahat rahat. Şimdi arkadaşlar tuvalete giriyoruz. Burada bir tane klozet var. Arkadaşlar. Sonra buradan çıkmaya falan çalışıyorsun. Evet arkadaşlar, disco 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 disco. <laughs> Arkadaşlar ne diyorum ben? Şimdi burada dans ediyoruz. Gel. Geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, burası yılbaşı odasıydı. Şimdi odama geçelim. Böyle şeyler var. Bu da çalışma masası arkadaşlar, göstereyim. Yatağım var. Onun yatağı yok. Yok. Yatağı. Onu da yatak yaptım. Geliyor mu? Bilmiyorum. Evden attım yanlışlıkla çünkü düzenliyorum. Heh, gelmiş. Şimdi geliyor. Bu senin için.
Bu senin için. Evet. Beğenmiş. Evet beğenmiş. Muhteşem diyor. Neyi muhteşem onun? Havuç. Havuç kafa. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar ya. Şurada şuradan şuraya saklanacağım, beni görmesin. Tamam. Şimdi ben oyun oynuyorum, evet. Oradan geç. Buradan geç, oradan geç. Tamam. Arkadaşlar dans ediyor. Hala dans ediyor. Tamam arkadaşlar ben şimdi dans edeceğim. Dans edeceğim, evet. Bu kötü. Güzel. Heh, tamam. Neyse annem kızmasın, ben gideceğim. Yok ben yapmasın. Sana kızsın ceza. Allah'ım ya. Evet kameralardan bakınıyor. İlk bakayım seni görürüz kameradan. Ya sabır. Evet arkadaşlar şimdi şuradan şöyle basıyorum. İniyorum aşağı. <laughs> O da mı geldi? <laughs> Gelmiş. Her şeyime geliyor zaten. Neyse arkadaşlar çünkü konuda video çekiyoruz. Atladım. Aynen atladım. Şuradan geçeceğim şimdi. Ay. Heh, tamam. Şimdi fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf çekeceğim. Şimdi baktı. <laughs> Fotoğraf, böyle fotoğraf istemiyorum. Drone'yi etkinleştirince arkadaşlar böyle yapabilirsiniz siz de. Yeni bir özellik gelmiş. Bunu da size söyleyeyim. Evet arkadaşlar böyle. Heh, tamam. Ne yazdı ya? Okuyamadım. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar biz uyuyoruz şu an. Arkadaşlar günaydın. Herkese günaydın. Şu an sabah oldu. Evet o da bana günaydın yazdı. Onu kaçırdım. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.